Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün U F L'nin yeni bölümündeyiz abi. Hemen kadroyu göstereyim. yetmiş sekizlik Kerem bir şeyler bir şeyler. Kaleci yükseltiyoruz. Beni bende bırak. Şimdi aa bir tane daha var herhalde. Ha, yokmuş. Neyse. Ee, o zaman hemen çev- dereceli maça geçelim. Hemen buluyor zaten. Lan oğlum sen ne ara geldin? Ya. Beni bende bırak. Delirdiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Beni bende bırak. Sesini kısalım da. Beni bende bırak. Oh. Sevmedim map bulmuştur. Hmm. Rakip niye aranıyor lan hala? Aramaya durdur. Aa, rakip bulundu lan. Beni bende bırak. Aha bizim forma inşallah. Aa, siyah yok adamda. Siyah çünkü iyi kişilere verilir. Yani iyi oynayan kişilere. Beni bende bırak. Hu hu hu. Gel bakalım. Bacı. Bakalım kaç galibiyeti var bunun. Ya. yedi galibiyet, on altı mağlubiyeti var. Kolay olacak. Ee, beni bende bırak. Gel adımıza çaktı kız dedi yapma benimki de candır. Çaktı bacılarına çakır çakır. Süleyman Çakır. Oğlum üzülme. <laughs> New York Türkiye. Anlat ya. Ya. Neyse arkadaşlar. Alacağım. Telefona bakıyordum. Hemen geçemedim. FIFA oyuncusu çok belli. Belki değil bazıları arasında satayım. Hep böyle diyorum her videoda. Arkadaşlar kolay olacak bence. Beni bende bırak. Costa'dan harika pas şimdi. Ya o ne lan? Ana. Ne oldu lan? Kafa gol oldu lan. Beni bende bırak. Komano. Adam oynamıyor oğlum. Ya.
Aha aha maçı kaybetmiş sayılacak. Aha. Hadi lan. Aa başladı. Oynamıyor ki, tamam. Rekor hocam. D C'de rekor kıracağız. Komano. Şimdi Komano. Komano. Gidiyor Komano. Oynadı Costa. Oynuyor tamam. Mal. Adam hep böyle mi yaptı acaba? Oyna oğlum, evet böyle ya. Oynamıyor ki. Oyun kasıyor bu arada. Oyun... Aha oynamaya başladı. Tamam he, oyna ya böyle. Daha çok zevk alayım. Şimdi Costa. Costa. <laughs> Costa. Beni bende bırak. Oo. Hey, na. Anne. Maçtan ayrıl diyecek. Bak şimdi bak. Ya takımdan birini çıkartır bilmiyorum da. Kerem'i şu seksen yapalım da yeter. Ya. O siktir, bu daha mı iyi lan sanki? Ne sıkıntı yok. Devam ediyor. iki sıfır oldu maç. Maç iki sıfır. Maç iki sıfır şu an arkadaşlar. Ben niye böyle konuşuyorum? Ne oldu bana lan? Adam tek kişiyle herkesi çalımladı lan. Aha aynen, gol de atamazsın yani, affedersin de. Gol bir daha atmana izin verelim. Beni bende bırak. Şimdi adam yine oynamıyor. Komano. Komano mükemmel gol. Komano. Mükemmel bir gol attı. Komano. Cidden harika bir gol. Cidden harika bir gol. Komano. üç sıfır oldu dakikada on yedi. Dakikalar yirmiyi gösteriyor. Komano be. Beni bende bırak. Adam tek kişiyle gol attı. Neyse hiçbir sıkıntı yok. Geç kanka, hadi hadi geç. Ne olur geç. Geç kanka bak geç. Heh, aferin. Bunu da geç. Şöyle. Şimdi Şimdi Kerem. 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 Ah be Kerem. Ah be. Ama ne yapalım? Oyun kasıyor ya. Avantaj.
Yok. Hadi. Atamaz ki. <laughs> Has siktir onu. Kaleciyi inşallah çıkarmadın mı kaleci? Hah, güzel. Çok iyi lan. Kerem indir ya. Kerem sana atıyoruz. Lan ne yapıyorsun? Aptal korner ya. Mal ya. Vallahi mal.
Akıl dolu bir vuruş ama kaleci son derece dikkatli.
Akıl dolu bir kurtarışmış. Aklını ben onun.
Falsolu bir orta.
Hı.
Bir gol fırsatı olabilir.
Sonsak ne?
Kalecinin ellerinde kaldı.
Çok iyi.
Atağı devam ettiriyor.
Bir daha. Şimdi Komano, Komano çekti. Kerem'e müthiş pas. Tamam.
Orta sahanın sağına doğru.
Aynen. Aa.
Önemli bir şans olabilir.
Of. otuz dördüncü dakika. Bak şöyle yapacağız. Tam şu orta sahaya yakın.
Kaleci topu oyun
Aynen oraya. Çok iyi indirdik.
forvet oyuncusundan.
Mükemmel bir pas geçti. Kerem'i orada gördüm. Kerem.
İlk yarının bitimine
Kerem çekti. Ya o ne Kerem?
İleri uçtaki arkadaşını buldu. Kaydı.
O ne? Açıl kale attı. Gerizekalı. Sen bir malsın. Sen malsın.
Kalecinin topa yetişme
Aptal ya valla. Sen bir malsın. Gerizekalısın. Bir daha. Üf.
Top forvet oyuncusu.
Mükemmel paslaşmalar. Kerem'e. Kerem'e. O Kerem'e top. Kerem.
İyi bir pas attı.
Kerem. Kerem müthiş yatırdı. O ortasını açtı. Kafa gelmiyor.
Uzaklaştırmayı başardı.
Ah be. Nasıl kesemedik ya. Tamam. Bir daha oyna. Çok iyi pas. Üf. Mükemmel Costa. Orta. Ya o ne lan?
Maçta üç dakika daha oynanacak.
Hos siktir. Siktir lan.
Kayarak tam zamanında müdahale etti.
Hı? O ne lan?
Sağ tarafta topu aldı.
De ne? Uf. Müthiş müdahale. Bitirir ki orada şunu. Ne? Bitirsene.
Bir top yollayabilir. Top kalecinin ellerinde.
Ben şimdi diktim ya, bitirecek bak. Bitirdi. elli oldu, bitirsene.
Şimdi devre arasına giriyor.
Aynen. Aha.
İlk yarıydı. İki golle
Yapacak. Ay, üç bir abi. Rahatız. Sakiniz. Rahatız. Hı hı.
Neyse ya. üç bir. Rahatız. Alacağız. Adam zaten beşte attık, on dokuzda attık. Ama gollerimiz iyi bu arada. Bir, birinci gol kötü çünkü adam A F K. İkinci golde ama A F K değildi.
Tarafa doğru.
Adam bazen A F K oluyor. İnternette mi sıkıntı oluyor diyeceğim.
Hatasına bakar.
Kaleci niye atlamadı? Ben dedim kaleci atlamıyorsa dışarı gidiyor dedim de. Adam üç ikiden var ya, üç sıfırdan çevirirse çok fena olur ha.
Takım oyunu. Hata yapmayıp sonuç.
Bayağı şey olur.
Konuk takımdan harika bir gol izledik.
Kanka o ne ama.
Topu geri verdi.
Yerden nasıl onu tutabiliyorsun? Nasıl kesebiliyorsun ki onu?
Top şimdi sağ iç boşluğunda. Bol bol boş alan var.
Penaltı.
Sahasında fazla cesur davrandı. Faul olabilir. Bakalım hakem ne diyecek.
Penaltı.
Kartına başvurmadığı için şanslı.
Arkadaşlar atalım mı şuraya? Gol be. Na na na. Ve gol. Rahatta kalın diyoruz. Rahatta kalın. dört iki. Adam öyle kayarsan tabii şeyde. Ne yapıyor oğlum bu, bir sağ bir sol. Mal etti bizi ya.
Soluna bir pas attı. Top forvet oyuncusunda.
Top forvet oyuncusunda.
Top kaybı.
Beni bende ah be. Onu dedim geçer.
Orta sahanın solunda.
Geçemedim maalesef. Hop. O siktir, sola çekecek sandım.
Kanattan bir koşu.
Düz koşuyor şu an. Pas verdi. Kestik be. Ben kaymıştım da yine neyse.
Pasını verdi.
O ne kanka ya? Bu ara pasları var ya, hiç FIFA'daki PES'teki gibi değil ya. PES'te hep ben üçgenle oynuyorum arkadaşlar, PES FIFA'da. Hep üçgen hep. O siktir.
Müthiş bir kurtarış. Her yönüyle müthiş bir pozisyon.
Ananı sikeyim. Bak bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ne yapıyorsunuz amına? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bir an için heyecanlandık ama
Kerem gitsene biraz ileri ya. Hep defanstasın. Siktir git biraz ileri. Bak bak hala defansta. Ya Kerem amına koyayım senin Kerem. Amına koyayım senin. Geri zekalı amına koyayım ya. Aptal kanka bak şurada hala orada duruyor ya. Yine onu atıyorum, yine defansta kaptırıyor ya.
çareyi yedek
Aptal amına koyayım bak.
konuk ekibi tebrik etmek gerek. Deplasmanda geriden gelmek.
İkisi de oynama alışım değilim ki.
Top hala onda.
Beni bende bırak. Gördüm aradan. Ya çıkarma. O nasıl pas kanka Allah aşkına ya. Ara pas dediğin öyle mi olur ya? Ben daha iyi atardım bu ara pası amına.
Top yeniden oyunda. Gol arayacaklar.
Bazen çok iyi ara pas oluyor. Mesela burada ara pas atsam bok gibi gidecek. Ara pas atacağım sizin için bir kere. Bakalım nasıl gidiyor. Ona göre. Kerem'e ara pas.
Riskli bir hareket uzaklaştırdı.
Ha işte boşken iyi gidiyor. Aha şurada gördüm ki o boşluğu. Uzun pas çok iyi gidiyor şurada.
Topu aldı, gol arayacak. Şans yakaladılar.
Beni bende bırak. Şimdi harika çekti. Costa. Ya vur amına. O ne ya? Ya mal mısınız siz amına? Orta sahalar ne sik yarıyor ya? Adam mal mal etti bizi ya. Kay. Of. Yapacak kırmızı yerim ama hayatta şey yapmam. Kırmızı kart, kırmızı çok belli.
Beraberliği yakalama şansı.
Atamaz ki.
Tehlikeli bir frikik olabilir.
Sarı mı lan o? Aptal amına. Da sen
Vuruş hala gerçekleşmedi.
sen atamaz oğlum. İmkanı yok. İyi vurdu. Kayda kaymasam var ya goldü, net goldü bu arada. Bunun çok, çok iyi vurmuş lan. Has siktir. Gerçek acı tutma seni çıkarıyormuş lan bizim oyuncu.
Ama golü nasıl bulacakları muamma.
Oğlum burada bir kontra var ya, arena yıkılır.
Şut biraz etkisiz kaldı.
Kontra kontra kontra. O ne kanka? Ya oraya mı atıyorum ben? Aptal amına koyayım ya. Of, beni bende bırak. Dik ileri ya. Dik amına. İndirem offside.
Topu geri verdi.
Güzel. Hadi artık. Kaç dakika oldu videonun?
Pozisyonu bir kez daha.
on dört dakika olmuş. Vay amına. Ha geç şunu. Şunun neyini izliyorsun amına? Allah offside yok değil mi? Göte bak ya. Onun neyini izliyorsun amına?
Atak yönü sağ kanat.
Bak nasıl geçti? Yemin ederim bir şey var bu oyunda bak.
Orta sahanın sağına doğru.
Adam vallahi şey. Gölge hayalet tuttu onu amına.
Kayarak topa hamle yapmak istedi ama yetişemedi.
Heh, Komano hadi bakalım.
İstedikleri skoru aldı.
Helal lan Komano.
Tempoyu düşürme vakti.
Hadi hadi lan. Siktir, o top nasıl geçiyor? Ha, siktir be. Ya arkadaş ananı sikeyim. Oh. Mal. Gel lan gel.
Bitmek üzere.
Arkadaşlar var ya.
Taraftarın da desteğiyle harika bir performans.
Come on at şuraya. Ananın am.
Avantajını çok iyi.
Kerem. Sikerim koş amına. Kerem. Ananın amını sikeyim seni. Orospu evladı. Ya abi doksan artı dört de at be.
Top forvet oyuncusunda.
Top forvet oyuncusunda. Ya bu oyun ne kadar kasıyor amına. Hoy hakem bitir. Heh. Oh be arkadaşlar, zar zor yendik valla. Oh. Tamam, sekiz dokuz bin. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.